Hadi bakalım, afiyet olsun. Ve komşumun kız kardeşi kusuyor. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Özgüş T V kanalıma hoş geldiniz. Bugün komşumun kız kardeşi kusuyor arkadaşlar ve onun balo elbisesini keseceğiz. Doğum gününde doğum gününü mahvedeceğiz. Bir sürü şey yapacağız. Komşumun kız kardeşi Scary Teacher oynuyoruz. Hazırsınız o zaman bir daha geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı ve komşumun kız kardeşi şu anda kahvaltı yapacak ve bütün kahvaltısına tuz dökeceğim. Bakalım başımıza neler gelecek. Gerçekten çok merak ediyorum. Umarım polis falan çağırmaz. <laughs> Bize dava açarsa ne yaparız? Dava açarsa açsın ya bir tuz için. Bir an kafası gözükmedi. Evet, şimdi tuzumuzu alıyorum. Kahvenin içine dökebiliyor muyuz? Hmm, dökemiyormuşuz, tamam. O zaman bunu döküyorum. Bunu da içine atayım mı? Atayım atayım. Bakalım gözükecek mi? Ama bir dakika. Yaklaştığını ifade ediyor. Evet, yaklaşmış. Ben gidiyorum. Evet, şu anda geliyor. Ve korkunç an. Ee, kaçın. Eyvah. Nereye gitti bu ya? Üst kata çıktı. Bir dakika, ben niye kaçıyorum? Neyse. <laughs> Evet, o gelsin. Biz de o sırada üst katı gezelim mi? Bence biz de o sırada üst katı gezebiliriz. <gasps> Burayı çivilemiş bakın. Burada enerji içeceğimiz var. Ve içelim mi? İçiyoruz. Evet, içtik. Buralardan da geçebiliyoruz arkadaşlar bu arada ama aşağı düştük. Bakalım ne tepki verecek. Bakıyorum, bakıyorum. Ama ay, daha yeni aşağı indi. Bir saniye. Ay canına, kapı falan gözükmüyor. Motor. Evet. Hadi bakalım, afiyet olsun. Ve komşumun kız kardeşi kusuyor. <laughs> Şimdi buraya oturuyor ve televizyon izliyor. Komşumun kız kardeşi ve ben onun televizyonunu mahvedeceğim. Evet. Çekiç almaya gidiyoruz. Aslında levyeyle de bozuluyor ama levyeyle bozarsak hani belki tamir edilebilir. Çekiç daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü levyeyle vurursak çekicin yani az katı olur. Yani çekiç iki katı levyenin. Şimdi o bizi görmeden ama <gasps> buradaymış, buradaymış, bir dakika. Ama bir anda karşıma çıkıyor bu Beni yakalıyor bir anda. Gelemiyor musun? Ne oldu? Ee, çabuk girmem lazım. Çabuk koş koş kızım koş. Bu arada kız karakterle oynuyoruz. Evet, bize yetişemiyor vay canına. Aslında yavaş gidiyor ama. Büyük ihtimalle şurada. Evet, televizyonu burada. Televizyonu kıracağım. Ve al bakalım, çekiç de sana hediyem olsun. Komşumun kız kardeşi diyorum ve gidiyorum. Neyse, o zaman buraya atalım. Gözüksün yani ekranda da. Heh, kırdığım belli olsun yani. Aman buradan girerse ben ne yaparım? Aha, çikolata. Çok güzel değil mi çikolatalar? Çikolata niye burada? Mutfakta olması gerekiyor ayrıca. Al, şuraya attım. Arkadaşlar komşum kız kardeşinin bütün evini dağıtmayı düşünüyorum bir gün. Evet, ağlıyor. Komşum kız kardeşi ağlıyor. Evet, hemen elbise görünce anladım ve partisi var. Evet, partiye giderken elbise giymek istiyor fakat ben onun elbisesini mahvedeceğim için giyinemeyecek. Hemen buradan bir makas aldım. Üst kata çıkıyorum. Evet. Bakalım ne tepki verecek? Çok merak ediyorum. Eyvah. İyi de bir şey söyleyeceğim. O da gidiyor. O da gidiyor yalnız. Her an görebilir bize. Evet, şu anda buraya geldi. Bir saniye. <gasps> Allah, buradan çıktı yalnız, hiç beklemiyordum. Bakın hatta göstereyim. Evet. Şimdi ben buradan hemen yukarı çıkacağım ama buradan çıkmam gerekiyor. Kapıyı kilitlemiş. Oradan çıkacaktım değişiklik olsun diye. <gasps> Kilitliyor bakın kapıları. Daha doğrusu pencereleri. Hmm, görürsün sen komşumun kız kardeşi. Sen çıkmadan ben hemen gireyim. Ve ben gidiyorum. Görüşürüz. <laughs> Evet, çabuk gitmem gerekiyor ama çünkü beni görüyor. Görüyor yani, kovalıyor. Ben kaybolmam gerekiyor onun gözünde. Kaybolmadan peşimi bırakmıyor. Evet, bakın. Ben de buraya girmeseydik peşimi bırakmazdı. Ben buradan gidiyorum. Açıl bakalım kapıcık. <laughs> Evet, şunu da kapattık. Kapıyı arkamızdan kapattık çünkü gelebilir. Evet, bodrum katını göstereyim ben de o sırada size. Wow. Nasıl ini, nasıl bir iniştir bu böyle? İlk başta arkadaşlar buralarda hep levye vardı. Yani buralar levye dolup taşıyordu. Burada levye vardı, burada levye vardı, burada levye vardı. Ben hatırlıyorum o zaman. Burada da yıldız var gibi geliyor. Yokmuş. <laughs> Komşumun par komşum kız kardeşinin parti elbisesini mahvettim. Ve şimdi yine ağlıyor. Bu da her şey ağlıyor ya. Yazık. Şimdi burada kahvemiz var. Kahve içiyor. Ben de o sırada iğne nerede bilmediğim için ben buradan direkt iğneyi elime aldım. Aman. <laughs> Eyvah eyvah. Enerjimiz bitti zannettim var ya. Hemen şuradan hemen gideyim. Yoksa beni yakalayamayacağını biliyorum. Evet, kaçıyorum. Hemen şunu koy. Sonra bunu al. Sonra buraya... Ama yakalanacaktık. O yüzden ben kaçmaya devam ediyorum. Eyvah, kaçın. Şimdi buradan yine aşağı ineceğiz. Bak buradayım. Bu ne? Sen enerjini buradan yükseltebilirsin diyor ama istemiyorum. yüz lira verip enerjimi yükselttim, ben böyle bir şey görmedim ya. Heh, buradan gelsin. Bakın benim harika bir planım var. Niye gelmiyor? Gelsene. Görmüyor şu anda beni. Kör oldu. Komşumuz kör. Ama ben daha örtüyü örtmemiştim ki. Örtmedim ki daha örtüyü. Elimdeydi. Güzel. Neyse, kahvesini içiyor. Şimdi <laughs> gidiyoruz. Ben yine alacağım ya. İğneyi. <gasps> Paramız yetmiyormuş. Tamam. O zaman burada var mıdır ki iğne? <laughs> Çarşafın üzerine oturuyor ya. İğne nerede olabilir ki? Benim tahmin ettiğim bir yer var ama neyse gidelim bari oraya. Başka çaremiz yok. Hemen şuradan gideceğim. Ne istiyorsun be benden kadın? Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun?
Aman diyeyim, görmesin. <gasps> Allah! Bir tam çıkıyordum, bir anda boynumdan tuttu. Evet, bu sefer geçeceğim. Karar verdim, evet. Ama bizim para kazanmamız gerekiyor. Her neyse. Ee, neyse ya, üst katta vardır mutlaka. Hazır mısınız? Açtım ve gidiyorum. Gelemezsin. Öyle hemen gelmek yok. Biraz ben buralarda vakit geçireceğim. Burada iğne yok ilk öncelikle. Tamam, o zaman karşı tarafa geçiyoruz. Sen niye çıkıyorsun ya? Sen niye çıkıyorsun? Hayır. Anlamıyorum ben seni, niye çıkıyorsun? Şşş, bizi görmemesi gerekiyor. Evet. Ve bizim gideceğimiz odaya gitmedi. Ama görebilir. Wow, geliyor. O zaman biz illa diğer taraftan böyle dolanacağız yani. Sesli olun. Koş. Koş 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 koş. Evet, tamam. Arkadaşlar görmeden o bizi, komşumun kız kardeşi bizi görmeden hemen buraya gelebildik. E, burada da yok. Nereden alacağım ben iğneyi ya? Toplu iğne istiyor bir de. <gasps> Ama bir dakika, ben burada kaldım. Ben burada kaldım. Yakalandım. Arkadaşlar benim bugün videom bu kadardı. Umarım ben sizi kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Size seviyorum. Hoşçakalın.